Yurt dışında çalışmak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyor musun? Özellikle Avrupa'da çalışmak için ilk adım, çalışma vizesi. Peki nedir bu vize ve nasıl alınır? Çalışma vizesi, bir kişinin başka bir ülkede yasal olarak çalışabilmesi için verilen resmi bir izindir. Schengen ülkelerinde çalışmak istiyorsan, turistik vizeyle değil, çalışma vizesiyle giriş yapman şart. Bu vizeyi alabilmek için genellikle o ülkedeki bir işverenden iş teklifi almış olman gerekir. Başvuru için gereken belgeler arasında, iş sözleşmesi, diploma ve mesleki yeterlilik belgeleri, sabıka kaydı ve sağlık raporu gibi belgeler yer alır. Her ülkenin istediği belgeler ve değerlendirme süreci farklı olabilir. Bazı ülkeler nitelikli iş gücüne öncelik veriyor. Özellikle sağlık, inşaat, mühendislik ve bilişim sektörlerinde çalışanlar için avantajlı fırsatlar var. Çalışma vizesiyle Avrupa'da yasal ve güvenli bir şekilde yeni bir hayat kurmak mümkün. Başvuru süreci karmaşık görünse de, biz Jet Vize Danışmanlık olarak tüm süreci senin için baştan sona hazırlıyoruz. Detaylı bilgi ve başvuru için bizimle iletişime geçin.